Merhaba arkadaşlar, FRK Motovlog'a hoş geldiniz. Bugün sizlere dilimizin döndüğünce yeni makinemiz R7, ismini Albay koyduk plakasından dolayı. ALB plaka, plakayı değişmedik. Arkadaşlar şimdi R7 hakkında bir sürü video var. Ben de izledim sizler gibi çoğunu. Herkes bir şey diyor, herkes bir şey söylüyor. Herkes kendi yorumunu söylüyor tabii ki. Şimdi sıra bende dedim herhalde. Bunlar da benim yorumlarım olacak. Arkadaşlar R7 neden R7 derseniz fiyat konusuna ele aldım ben. Fiyat ve kullanış amacımı. Ben rally yapacak, yarışacak, sağ sol edecek bir adam değilim. Yani görüntüsü güzel olsun bana. Şehir içi az yaksın. Biliyorsunuz video çekiyorum Instagram'a, YouTube'a. Bunlar için de bana yardımcı olsun. Yani güzel video içerikleri üreteyim. Benim derdim, amacım o. R7'yi seçmemin sebebi de bu yüzden. Biraz da fiyat konusundan. Aslında biraz bir eksiğim vardı. Onu tamamlayabilsem ZX4 RR alacaktım. 400 cc 4 silindir. Ama işte ona gücümüz yetmedi. Rabbim bunu nasip etti. Zaten 2 senedir falan da bunu istiyordum ben. O ZX4 RR yeni çıktı. Bunu daha önceden de istiyordum. İlk çıktığından beri düşünüyordum yani. Çift silindir acaba alsak mı almasak mı? Ama R25 ile bakım maliyeti neredeyse aynı. Fazladan 1 litre yağ alıyorum buna. 3 litre yağısı var işte. Şimdi lastik ebatlarına falan bunları herkes söylüyor zaten. Şuralarda yazıyor. Göremedim. Heh, burada. 120 70. 120 70. Bu da 180 55. Bridgestone'un orijinal lastikleri. Fabrikasyon lastikler. Bunlar güzel. Biraz kirli motorumuz şuralar. Geçen yağmur vardı da. Arkadaşlar onun harici ben siyah aldığım için üzerine buraya tank petler hariç PPF kaplama yaptım. Komple PPF var şu an üzerinde. Siyah olduğu için çizilmesin diye PPF kaplattık. Çamurluktan hariç komple PPF var.
R7'nin sürüş hissiyatı şunu bunu yani onlar kullanıcıya göre değişir abi. Şimdi kullanıcı var, kullanıcı var. Adam Hayabusa'ya biniyor. Kalkıp da bunu alsa bu ona bisiklet gibi gelir. Benim gibi R25'ten falan bunlara geçenlere bayağı bir yüksek geliyor bu. Bir de CP2 bloğu var biliyorsunuz, MT7'nin bloğu. Olduğu için daha bir torklu. Yani kalkarken falan bunu çok hissediyorsunuz. Ayrıca ben biraz modifiyeyi seviyorum. Hafif farlarını falan değiştirdim öyle. Gündüz ledlerini, farları değil pardon. Şu merceğe de yani yeri çok hoş değil gibi ama gayet de iyi aydınlatıyor. Selektörü falan 10 numara. Yani mercek farı çok güzel. Aynaları R25'in aynası gibi şura içi. Şurası yani. Şu ayak değişik tabii ki, farklı. Şurası R25'in içi gibi. Benim hoşuma gidiyor. Ekranında da çok bir şey de yok arkadaşlar. Yani sürüş modları şu bu bir şeyler yok. Trip 1, trip 2 var. Yağ şeysi var. Kilometresi, normal kilometresi var. Allah'a emanet bir motor işte. Tam bizim <laughs> aradığımız tarz. Benim biraz boyum kısa, bir 67'yim. Ayaklarım tam yere değmiyordu. Buradan biraz kısalttım. 2 santim falan. Fazla da inmiyor zaten. Bir de burada amortisör ayarı var. Şurada. Onu da açtım hafif. Biraz daha rahat süreyim diye. Yine sürülüyor da yani şu kadar çocuklar sürüyor her şeyi. Biraz daha boyunu kısalttık yani daha rahat edeyim diye. Şimdi biraz sesini dinleyek arkadaşlar. Yani R7 almak isteyene derim ki önce bir motor tecrübesi. Çünkü yani torklu bir makine, gazı çevirdiğin anda kalkıp gidiyor. Altınızdan uçar vallahi, MT-07 gibi. MT-07'yi biliyorsunuz, kafanıza geçme huyu var onun. Bu da aynı. Bu da kafamıza geçiyor. Trafikte arkadaşlar aynamızı açalım. Yani arkamızdan gelen giden bakalım. Ekranda çok bir şey yok. Kütüklerinde işte şurada uzun kısası var. Burada selektörü var. Kornası, sinyali. Burada da şu ekrana erişiyorsunuz şuralara. Kilometreyi falan yazıyor işte bunda. Sıfırlıyorsunuz ediyorsunuz. Ben hep dereceyi gösteriyorum onda. Dışarının derecesini de söylüyor size. Burada da dörtlü düğmemiz var. Kill switch ve marş.
Marş çok güzel. Brembo'nun muydu frenler? Brembo frenler var. Gayet güzel makine ya. Ben şu camı değiştirdim hemen. Siyah şey pardon, füme cam aldım. Biraz da yola çıkalım bakalım arkadaşlar. Ayak demişken bak ayağım bu kadar değiyor işte. Şöyle parmağımın ucunda. Böyle de basabiliyorum da hafif eğmem gerekiyor. Bak aynaya bakıyoruz. Ayna yetmiyor. Omuzdan bakıyorum. Göremedim ama araba geliyormuş. Çok açılmadık. Kurtardık. Bir de o da yavaştı. Ya motosiklet aslında tehlikeli değil de arkadaşlar. Biz bazen sürerken tehlikeyi kendimiz yapıyoruz. Bir de bizi görmüyorlar zaten. Hiçbir arabanın bizi gördüğünü düşünmüyorum ben. Neyse konumuzu dağıtmayalım arkadaşlar. Aynalarımızı ben bu şekilde ayarladım. Gayet de memnunum. Ha, biraz dirsek gösteriyor mu? Gösteriyor. Her motorda olduğu gibi biraz dirsek görüyoruz. Onun dışında da yapacak bir şey yok. Sonradan bir şu katlanır yarası ayna mı deniyor ona? Katlanır ayna mı deniyor? Ondan almayı düşünüyorum. Düşünmüyor değilim. <clears throat> Rodajda olduğu için motorumuz şimdi top speed, map speed onları yapamayacağız. Yani normalde 230, 235 diyor arkadaşlar. Buna emin olun. Sonuçta 700 cc bir blok var üstünde. Tam 700 de değil, o da 689 mu ne, öyle bir şey. De 700 diyor işte, boşver. Ama şu virajlarda var ya, çok güzel bir makine yapmışlar bunu. Aerodinamiği bence 10 numara. Viraja yatışı falan. Yani tamam bir şey sürtmüyor, dizlik sürtmüyorum ama <laughs> kendimizce eğiliyoruz işte, öyle söyleyeyim. Bana yetiyor, beni tatmin ediyor. Bir de şöyle bir şey var arkadaşlar. Şöyle bir şey var. Motor gerçekten çok yakışıklı duruyor. Yani kim ne derse desin de motor çok yakışıklı duruyor. Yamaha, bilmiyorum, ben seviyorum Yamaha'yı. Yamaha'cıyım ben herhalde. Yamaha'nın kuyruğu olsun, kafa granajı olsun, seviyorum ben. Ha, bu eski R1'leri sevmiyorum. Egzozun altında çift egzoz vardı ya. Selenin altında, egzozun altında diyorum. Arka selenin altından egzoz çıkanlar ya, R1'ler eski. Onlar pek hoşuma gitmiyor ama sonradan Yamaha bayağı iyi bir topladı. R25'ten sonra Güzel motorlar yapmaya başladı bence. R25'ten buna neden geçtin diye sorarsanız of. Çünkü geçilecek en iyi motor bence buydu Racing'de. Ben Racing seviyorum. Naked tarzını çok sevmiyorum. Yani bu motorları alanlar çoğu gösterişi için alıyor. Bana da en gösterişlisi bu geldi arkadaşlar. Ama işte dediğim gibi ZX4 RR'da düşünüyordum. O biraz daha bir arkadaşım da var o. O sele yüksekliğinden biraz daha düşük bundan. Ve bilmiyorum, R25'e benziyor. R25 gibi yapmışlar. Bak iki tane kalkıyor bu. R25'ten kalkamazdık orada. Çünkü küçük. Neyse. Sürüş hissiyatına gelirsek, bekleme dayıcım, bekleme bizi. Önemli değiliz. Sürüş hissiyatına gelirsek arkadaşlar, bu süren kişiye göre bence gayet değişiyor. Çünkü kimi agresif sürer, kimi der yavaş gider, kimi kurallara uyar, kimi Apache tarzı sürer, kimi pist sürüşü gibi sürer. Yani dizi açmayadır şöyle, dizi açıp yatmadır, şudur budur. Kimi öyle sürer. Yani bunlara ben bir şey diyemem. Yani bunu varsa yakınınızda, bir eşinizde, dostunuzda, ondan rica edip tabii sürmesini, kullanmasını biliyorsanız, tecrübeniz varsa, buna kesinlikle tecrübe, yani ben kendimi övmeye demiyorum ama yani tecrübesiz binmeyin arkadaşlar. Yani abi benim 125'lik vardı da ben ondan buna geçeyim. Yok, öyle bir dünya yok. Hepsinin sürüşü, oturuşu, şekli, gidişi 188 kilo bu arkadaşlar. Bir de pahalı. Yani ülkemiz şartlarında pahalı. Allah korusun düşsen etsen zaten plastik depodan ağrı. Onları göz önünde bulundurarak düşük cc, ucuz yollu, düşseniz de içinizin yanmayacağı bir motosiklet alırsanız bence daha iyi olur. Düşük cc. Bir şey söyleyeyim, her girdiğiniz ortamda da size bakıyorlar ha bunu. Tabii kötü yerlerde oluyor. <laughs> Nazar edenler de oluyor. Bayağı bir başınız ağrıyabilir. Ama şöyle tak diye vites atıyorsun ya, ben bayılıyorum. Hadi.
Yani arkadaşlar bunları niye söylüyorum? Çünkü gerçekten yazık yani, alıp da bunu 450 bin lira para verdim ben buna. Ya bu videodan sonra kesin artar fiyatı bunun da. Yani öyle bir şey var. Bu videodan sonra %1 milyon fiyatı artacaktır. Çünkü her şeyin fiyatı artıp gidiyor. Yazık günah yani, alıp da abi ben bunu aldım da düştüm de vay şöyle kırıldı da şurası böyle oldu da burası böyle oldu da şu kadar para gitti de. Hiç gerek yok arkadaşlar. Düşük CC'de tecrübenizi kazanın. Ondan sonra ben bile korkarak gidiyorum şu an. Tamam motor geçmişim var, yok değil ama insan bir tereddüt ediyor yani. Hemen takozlarını taktım alır almaz. Çünkü takoz önemli. <clears throat> Bir de arkadaşlar bunu hep söylüyorlar ya, R6'dan sonra çıktı, R6'dan güzel olması lazım, R6 4 silindir daha iyi. Abi şöyle düşünün, kullanış bakımından düşünün. Yamaha bence şöyle düşündü. Dedi ki ya bunu alan hem piste çıksın hem sokakta sürsün. Maliyeti, bakım maliyeti biraz daha düşük olsun. Gençlere hitap etsin. Biraz da güçlü bir makine olsun. Zaten bizim elimizde güzel bir CP blok var. Biz bunu değerlendirelim diye düşündüler bence. Ki iyi de yapmışlar yani abi, bunun hiçbir şeysi yok ki. Sen şimdi kalkıp da yarışlara çıkmayacaksın, piste çıkmayacaksın. Şehir içi gezeceksin abi bunu alıp. Ha, otobana çıkar yardırırsın sağa sol. Onlar senin bileceğin iş. Ha ben vites 3'te gidiyorum. Rodajdayız zaten de. Yani bu kullanış bakımına göre değişir arkadaşlar. Ama dersin ki yok ben usta bir koydum mu bım diyeceğim, getireceğim şöyle böyle, herkesten hızlı o benim, şudur budur. O zaman git Hayabusa al babacığım. Hayabusa'yı al, ilk virajda da düş. <laughs> Tabii düşmeni istemem ya. Yani motorcusun sonuçta, kimsenin zarar görmesini istemem motordan. Ama bilinçli olacağız arkadaşlar. Yani neyi niye aldığımızı bilelim. Valla ben gece gündüz çalışıyorum. Vardiyalı bir özel şirkette çalışıyorum. Gece gündüz çalışıp şunu alıp da düşünce bir tarafım kırılsın, bu kırılsın, zoruma gider yani arkadaşlar. O yüzden Malımızın kıymetini bilelim. Bunda bak teker dene abi, şöyle yap abi, böyle. Abi ben teker yapamıyorum zaten. Bir de ben bunun amortisörünü basmışım yere. Nasıl yapacağım? Amortisörü basmışım. Olmaz ki. Olmaz olur da yani yazık günah değil mi abi benim malıma? Kimseye hava atmak için de derdim yok öyle. Kimseye hava atmak için öyle vay teker yapayım, vay ön freni abanayım, arkasını kaldırayım. Onun ismini unuttum. Öyle şeyler yapayım, akrobatik hareketler yapayım. Öyle bir derdim yok. Ben kendimce içerikler üretip kısa kısa reels videolar, reels, bunlarla geçiniyorum. Benim scooter'ım da var. Scooter bundan daha zevkli bu arada. Tabii siz de diyeceksiniz ne alaka. Ama onun verdiği his de farklı. Neyse R7'mize dönelim. Arkadaşlar sürüş hissiyatı falan çok iyi. Yani yol tutuşu 10 numara, ok gibi gidiyor. Bastın mı bak şimdi şuraya çıkayım. Bak şimdi yokuş çıkıyoruz, 60'la falan gidiyor. 75, çok hafif gazı çeviriyorsun. Araba torklu, şey pardon motor <laughs> motor torklu, hemen bir öne itiyor bak. 3'te 50 ile. Hissediyorsunuz mu? Bak 60. Neyse su varmış. Sulu olan yerlerde korkacağım. Kaydırır düşürür. Yani selesi falan biraz rahatsız edici. Oturuşu biraz rahatsız edici. Ama gülü seven dikenine katlanır arkadaşlar. O yüzden biz de dikenimize katlanıyoruz. Motorumuzu seviyoruz. Bu videomuz da bu kadar olsun arkadaşlar. Videoyu beğenip yorum atmayı unutmayın. Görüşürüz. Hoşça kalın.
Hani skuterle geleceğiydi?
Hadi videoya da çıktın hadi.
Hani skuterle geleceğiydi?
YouTube'a atayım seni. Şu dururken scooter'a binilir mi ya? İyi olmuş mu? İnmiş mi biraz?